Kırıkkale'den, Yahşihan'dan 46 kuaför ve berber arkadaşla çıktık. Bugün Pazarcık'ta 11 çadır kentinde 46 arkadaşımızla beraber tıraş etme işlemi başladık. Hedefimiz herhalde bir 500 ile 1000 arasında bir tıraş etmek. Gerçekten ihtiyaçlı bir şey. Buradan emeği geçen kuaför ve berber arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Pazarcık halkına da hem geçmiş olsun hem saatler olsun diyorum.
Doğru banyoya yapacağız bundan sonra.
Var mı duş yeriniz?
Karakola gideceğiz.
Ha, buraya kadar.
Buraya değil, başka.